Son yıllarda ekimi yaygınlaşan siyah çeltik, besleyici değeri çok yüksek, vitamin, mineral, antioksidan ile lif açısından zengin bir besin olarak nitelendiriliyor. Beyaz pirince oranla daha fazla magnezyum ve antioksidan içeren posa ve protein içeriği de daha yüksek olduğu belirtilen siyah çeltiğin ekimine Düzce'de de başlandı. Çilimli ilçesinde belediyenin de desteğiyle yapılan özel alanda ilk defa ekimi yapılan siyah çeltik için organizasyon düzenlendi. Organizasyona Düzce Valisi Cevdet Atay, Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz, kurum ve kuruluşların müdürleri katıldı. Vali Cevdet Atay, siyah çeltik ekimi ile ilgili yaptığı açıklamada şu ifadelerde bulundu.
Değeri yüksek, hocam da anlatmıştı. Ama bunun en önemli özelliği şeker oranının düşük olması. Glisemik indeksinin de bu anlamda düşük olmasını şeker hastalarının ve bu tip e, besinlere ihtiyaç olan insanların ihtiyacını karşılamak için e, planlanmış. Sağ olsun burada başkanımız, arkadaşlarımız e, bana bunu söylediler. Ben de çok hoşuma gitti. Daha önce biz özel deremizin örnek bir pirinç tarlasını hayata geçirdik. Yaklaşık bir on beş gün önce haberiniz olmuştur. Damlama sulama yöntemiyle. Eğer burada ciddi bir verim alırsak bu e, siyah çeltikte inşallah bunu da ileriki dönemlerde damlama sulama yöntemine geçirip hatta yılda iki kere verim almasını sağlayacak değil mi müdürüm? Ee, bir yöntem olduğunu söyledi arkadaşlar. Bu birçok ilde denenmeye başlanmış ve ciddi de başarılı sonuçlar elde edilmiş. İnşallah bizim ilimizde de bunu hayata geçireceğiz arkadaşlar.
Ardından organizasyona katılanlar ellerine aldıkları siyah çeltikleri özel olarak oluşturulan alana ekti.
Ya Allah. Hadi buyurun arkadaşlar.
Hadi bereketli olsun inşallah.
Evet. Hayırlı bereketli olsun. Hocam buyurun.
Evet, rahat, rahat.
Buyurun. Tamam, buyurun, buyurun hocam. Sadece bitti hocam, buyurun.
Rahat nasıl lazım?
He?
Bereketli olması için.
Öyle mi?
Rahat bakıcı
Tabii kesinlikle.
Bereketli olması için. Evet, bereketli olsun. Tabii.
Da bize söyledikleri yüzde otuz dediler şeker oranı.
Yüzde otuz.
Yani oradaki
Evet. Yok yok, şeye göre yüzde kaç azalma diyor.
O kadar düşük mü ya?
Hani dolayısıyla yüzde yetmişe tekabül ediyor.
O zaman yüzde, yüzde yüz on, yüzde yüz yirmi falan bir azalması var ya.
Yüzde otuz güzel tabii. Tabii.
Evet, bak Sayın Valim işi
Çok ciddi bir şey.
Besin değeri yüksek.
biliyor.
Bereket.
Süper.
Ee, kalsiyum, magnezyum, çinko
Siz işi biliyorsunuz.
Allah Allah.
açısından da besin değeri yüksek. yüz yirmi günde olgunlaşıyor.
Siz de gelin. Besin değeri çok Geçin geçin.
Evet.
Hep aynı yere.
Evet.
Drone, drone, drone düşürmeyelim yalnız. Dikkat edin.
Yok, bu ben.
He? Olur mu öyle? Arkadaşlar siz de buyurun ya. Buyurun buyurun.
Hocam Sizin tepenize atmayayım şöyle.
Hocam hanım buyurun.
Aynen şöyle.